Dün ekrana taşımıştık Samsun Bafra'da eşini ve çocuğunu öldürmekle suçlanan doktor babayı. Kızılırmak'a uçan araçtan son anda atlayarak canını kurtaran o baba cinayet suçlamasıyla tutuklanmıştı. Kaldığı cezaevinde intihara kalkıştı. Kendini asmaya çalışan adam son anda kurtarıldı. Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne sevk edildi.
Eşi ve çocuğunu öldürmekle suçlanan doktor cezaevinde intihar etmeye kalktı. Geçtiğimiz hafta Samsun Bafra'da yaşanmıştı olay. Doktor Serdar Kıyak'ın kullandığı otomobil 30 metreden Kızılırmak Nehri'ne uçtu. Doktorun eşi Gülşah Karaman Kıyak'la 3 yaşındaki oğlu Alperen boğularak hayatını kaybetti. Serdar Kıyak ise araçtan atlayarak kurtuldu. Cenazede ağıtlar yakan doktor gözaltına alındı. Cinayetle suçlanıyordu. İddiaya göre doktor yasak aşk yaşıyordu. Eşi Gülşah Karaman Kıyak ailesine kocam beni tehdit ediyor diye mesaj atmıştı ve o telefon kayıptı. Kaza yerinde de herhangi bir fren izi yoktu.
Doktor Serdar Kıyak eşi ve 3 yaşındaki oğlunu tasarlayarak kasten öldürme iddiasıyla tutuklanmıştı. Kaldığı cezaevinde intihar girişiminde bulundu. Tutuklu doktor cezaevinin tuvaletinde kendini iple asarak intihar etmek istedi. Ancak bu durumu gardiyanlar fark etti. Son anda kurtarılan doktor önce Bafra Devlet Hastanesi'ne, ardından Samsun Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Hastanesi'ne sevk edildi.
Cumhuriyet Savcılığından yapılan açıklamada soruşturma titizlikle devam ediyor denildi. Gülşah Karaman Kıyak'ın ailesi de damatları hakkında suç duyurusunda bulundu.
Arkadaşlar dikkat edin, basamak var burada.